Merhaba arkadaşlar, Güngör T V'ye hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizler için e, güzel bir video anlatacağım. E, elektrikli araçlarla ilgili biliyorsunuz bir video serüvenimiz var ve bu videolara bir yenisini daha ekledik sizler için. E, burada sizlere anlatmak istediğimiz işte araçlar nedir, nasıldır, ne olmalıdır ya da işte bilinmeyen yönlerinden de bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü öyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz ki arkadaşlar, e, insanlar, bazı insanların aklında soru işaretleri kalıyor. Yani e, acaba elektrikli araba alınır mı, alınmaz mı, ne tür sorunlarla olur, bakımı nasıl yapılır? E, bu tip sorulara, sorularınıza aslında bir anlamda cevap bulacağınız bir video olacak. Umarım beğenirsiniz diye konuya başlıyorum. Güngör T V'de araba koçunuzla birlikte hadi gelin videomuza başlayalım arkadaşlar. Hadi gelin bakalım videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle elektrikli araba nedir? Elektrikli araba buradaki görselde de görmüş olduğunuz gibi elektrik motoru bazen e, bu çift motorlu ve tek motorlu dediklerinde şöyle bir şey var. Bu motorun aynısı arka tarafta da mevcut oluyor. Yani burada işte bu önden çekişli motorlar var. Bazısı arkadan çekişli oluyor. Bazısı önden çekişli oluyor. E, elektrikli araçlar dediğimizde görmüş olduğunuz bu bir sistem. Elektrikli aracın sistemi budur arkadaşlar. Bataryası, işte şarj önden çekişli motoru, işte batarya sistemimiz var. Kontrol ünitemiz var. Bataryayı yönlendiren bir kontrol ünitesi var. Entegre motoru burada mevcut. Bir itiş motorumuz mevcut. Ee, çift şarjlı soket. Heh. Ee, öncelikle şundan da bahsedeyim. Ee, size şundan da bahsetmek istiyorum. Şarj nasıl yapılmalıdır? Ki bu elektrikli arabayı daha verimli, daha uzun müddet kullanabilirsiniz. Öncelikle bunlardan başlayacağım.
Öncelikle temel olarak elektrikli araçlarımızın, elektrikli araçların nasıl olduğunu şematik olarak görmüş olduk. Sistemini görmüş olduk. Burada bataryalar vasıtası ile elektrikliye gelen, elektrik motoruna gelen güç tekerleklere aksetmek vasıtasıyla hızlı bir şekilde aracın hareketini sağlar. Bu sistem saniyenin onda biri ya da üçte biri gibi bir süre ile çalışmaktadır. Yani şöyle söyleyeyim size, benzinli motorlarla, yani e, fosil yakıtlı diyeyim kısacası, fosil yakıtlılarla elektriklileri bir tutamazsınız. Elektrikli fosil araçlara göre daha hızlı ve daha seri ataklara kalkabilen bir araç. Yani siz gaza dokunduğunuz an araç hemen gitme meyline başlar. Yani gitmeye başlar. İlerlemek için çaba sarf eder. Elektrikli araçlar da bu şekildedir arkadaşlar. Çok basit bir şekilde size anlatacağım şey de şudur. Ee, ya şarj biterse. Bir kere arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir arabanın şarjını zaten gösterge ekranında göreceksiniz. Bir kere nasıl cep telefonlarında yüzde onun altına düşürmeden şarja koyuyorsunuz, bunları da yüzde yirminin altına düşürmeden şarja koyacaksınız. Bir nevi bir telefon gibi düşünün. Telefonun bir benzer veya bir şekli gibi düşünün. Aynısı aslında. Aynı e, benzerliklere sahipler. Bunlar çok teknolojik araçlar oldukları için tırnak içerisinde geleceği olan bir araçtır. Şimdi herkes diyor ki ya bunun geleceği yok, bir yerde biter. Hayır arkadaşlar. Biz ülkece bu yenilikli araçlara hep karşı çıktık. İşte dizel araba çıktı, ya dizel araba kullanılır mı, gider mi, atağa kalkar mı gibi ee, birçok şeylerden bahsedildi. Ama tabii günümüz teknolojileri, hele hele de otomotiv sektöründe kısaca bahsetmek istiyorum. Otomotiv sektöründeki e, değişimler ve gelişimler arkadaşlar çok uzun uğraşlar sonucunda bunun çıkmasına sebep oldu. Arkadaşlar şundan da bahsediyorum. Çoğu kişi size bundan bahsetmez. Çoğu otomotiv bilgisi olan kişilerin e, size bundan bahsetmezler. Arkadaşlar bunlar fosil yakıtların biteceği için önceden tasarlanmış olan araçlardır. Bunlar çünkü dünyada petrol arkadaşlar sayılı kaldı.
Bakın buraya tırnak içinde söylüyorum. Sayılı kaldı. Yarın bu araçlara ihtiyaç duyabiliriz. Ha, elektrik bittiğinde bunları kullanabilecek miyiz? Tabii ki kullanamayacağız. Ama ileride daha da otomotiv sektörü geliştiği için e, bir önceki videomda da bahsettim. Hidrojenli araçlar videosunda da bahsettim. Her gün daha yeniye, daha ileriye doğru giden bir e, otomotivle karşı karşıyayız. Yani günümüzün şu anda bence en iyi kullanılabiliri budur. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Şarj dediğimiz zaman arkadaşlar mümkün mertebe şarjınızı yüzde onun altına düşürmeyin dedik, değil mi? Peki bataryayı ne kadar uzun süre kullanabiliriz? Şöyle söyleyeyim. Firmadan firmaya değişmekle beraber batarya ömrü on yılla on iki yıl arasında değişir. Tabii ki bu sizin kullanımınıza bağlıdır. Ya ben elektrik aldım, şarjı çok gidiyor. Sen yüklenirsen, olması gerektiğinden daha fazla hızlı gidersen, e bir de kliman açıksa e, normal yakması. Bugün bir benzinli arabanın bile yakışı gerçekten benzinde mesela açıkken klima e, yani yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir oranla yakar. Bunu göze almanız gerekir. E, tabii ki yüzde on, e, ben şarj istasyonu nerede bulacağım? E, şöyle bir şey var. Alternatif şarj dediğimiz, yani dejeneratif şarj olayları mevcuttur bu arabalarda arkadaşlar. Dejeneratif şarj sistemi dediğimiz bir sistem var. Burada şöyle bir şey var. Siz frene bastığınızda frenin getirmiş olduğu hareket gücünü bataryalara enerji olarak aktarabiliyor. Ve aynı zamanda yokuş aşağı gittiğinizde bazı arabalarda bunların tuşları mevcuttur. Dejeneratif dediğimiz, yani kaybedilen enerjiyi geri kazanma diye tabir ettiğimiz bir sistem mevcut araçlarda. Bu birçok araçlarımızda mevcuttur arkadaşlar. Yani, e, bu konuda şöyle söyleyeyim. E, sistem çok ileri seviyede bir sistem oluyor. Yani bunlar bir de şöyle bir şey düşünün. Nasıl telefonlara, e, her sene bir güncelleme gelir ya da her bir şekilde güncelleme gelir. Bu araçlara da güncelleme geliyor. Çünkü bunlar elektronik bir araç. Öyle bizim bildiğimiz gibi hani elek-, benzinli veya dizel gibi değil. Tamam, onlar da elektronik sistem barındırır ama bunlar tamamen elektronik bir sistem.
Bilinçli kullanırsanız elektrik gerçekten tasarrufludur. Günümüzde elektrik fiyatlarını da düşünecek olursak yani tamamen normal fiyatlara şarj edebiliriz. Mesela buradan üç yüz altmış kilometre bir yola gittiğinizi düşünün. Ee, bugün artık o kadar bir şey yapılıyor ki menzil, bazı araçların menzilleri arkadaşlar ileriye kadar, yani beş yüz kilometre, dört yüz kilometre, altı yüz kilometre, bin kilometreye kadar çıkacak. Belki de bu araçlar yeni gel-, gelen güncellemelerle artacak. Şimdi tek motorlu ve çift motorlu dezavantajı ve avantajlarından bahsedeceğim. Şimdi tek motorlu dediğimizde yaklaşık iki yüz on iki yüz yirmi Newton metre bir tork üretir. F P S dediğimiz bir sistemde bir güç üretir tek motorlu. Çift motorda üç yüz yirmi F P S üretim yapar. Kilowatt bir üretimine sahip olur. Yani çift motorlu olursa tabii ki daha güçlü olur ama enerjiyi çok fazla harcar. E, tek motorlu olursa zorlanmadığı müddetçe tek motorlularda, e, normal rolantisinde gider. Yani üç yüz dört yüz kilometre gibi bir rakama gidebilirsiniz. Arkadaşlar, e, şarj dedik, batarya sistemlerinden bahsettik. Bataryalar, e, on yılda bir demiş olduk. E, aklınızda daha böyle sorular olursa yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü biz, e, ben sizin araba koçunuz olarak şundan bahsediyorum. E, bazı kişilerin bir ön yargısı var. Ya yolda kalırsam, ya bir şey olursa. Böyle bir şeyin olma ihtimali var mı? Var. Yok diyemem. Ama sen hani yolda kalacaksan benzinli motorla da ya da dizel motorla da kalırsın. Benzin almazsan kalırsın, kusura bakma. Her yerde benzinlik var diye de gidip her yerden benzin alamazsın. Çünkü neden? Benzin aldığın zaman, benzin aldığın zaman o benzincinin o benzinin su katmadığını nereden bileceksin? Bilemezsin. Bilindik yerlerden alacaksın. Zaten bilindik yerlerde arkadaşlar elektrik istasyonları artık var. Yani artık o kadar hani gelişiyor. Ağ sistemi yavaş yavaş gelişiyor. Ben elektrikli araç savunucusu değilim ama eğri oturup doğru konuşacak olursak günümüz teknolojisinin en iyisi diyebilirim elektrikli araçlar için. Ama, e, şimdi alternatif, sen bunu başarmazsan, bunu doğru şekilde lanse edemezsen ve doğru şekilde kullanmazsan bu arabaya binme zaten.
Bu arabaya binme. Bir kere yüzde onun altına düşürmeyeceksin elektrikli arabaları. Kesinlikle ve kesinlikle yüzde onun altına düşürmeyeceksin ya da yüzde yirminin altına düşürmeyeceksin. Baktın ki şarjı gelmiş. Gideceksin şarjını yapacaksın. Bir de şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle yüzde yüz asla doldurmayacaksın. yüzde yirmiden yüzde seksene diyor ya mesela. yüzde seksen. Fabrika ne veri verdiyse onu. Sen ben yüzde yüzde olsun da hani bir şey değil. Hayır. yüzde yüz yaparsan o, e, fazla enerjiyi dışarı atmak için ister istemez, e, sıkıntılar çıkarabilir araçlarda. Çünkü batarya fazlasını dışarı atabilir. E, bu da araca zarar verir. O yüzden mümkün mertebe yüzde seksen veya yüzde doksan da bırakmakta fayda var. Şarjı yüzde doksan gibi bir süreçte yapmakta fayda var. Bunu söylüyorum. E, bir sonraki slaytımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bugün batarya sistemlerindeki şarj istasyonları nasıl çalışır? Arkadaşlar siz şuradaki görmüş olduğunuz, ki çoğunuzun bildiği bir şey, aparat var. Bu aparatı size, e, birçok firma, yani bu elektrikli arabayı satan firma veriyor. İster onu kullanabilirsiniz, ister, e, oradaki elektrik ünitesinden de alıp kullanabilirsiniz. Şimdi biz öncelikle şunları da bahsedeceğim. D C şarj, A C şarj, hızlı şarj dediğimiz bir üç tane şey var. Şarj, e, sistemi var. Biz otomotivlerde, elektrikli araçlarda yavaş şarj edilmesi taraftarıyız. Hızlı şarj yapayım hemen gideyim. Değil arkadaş. Hızlı yaparsanız eğer bataryanın ömrünü yüzde bir ila yüzde beş azaltmış oluyorsunuz. Ki bu da sizin batarya ömrünüzün kısalması demek, daha çabuk batarya değişimine yönlenmenize sebep olur. Ve artı aracı istediğiniz performans randımanda kullanamayabilirsiniz. O yüzden yani şarj yaparken bu araçları mümkün mertebe dediğim gibi yüzde doksan yüzde seksen aralığında bırakmak lazım. yüzde ona ya da yüzde yirmiye kadarlık bir süreç içerisinde de, e, bunu kullanmak gerekiyor. Onların altına düşürürseniz, e, bu sefer size bir sıkıntı yaratabilir. Bir de şu var, dejeneratif dediğimiz, yani daha demin anlattığım konunun konu burada, e, geliyor, karşımıza çıkıyor.
Burada dejeneratif şarj dediğimizde mesela sizi sistemde artık yeni tip teknolojilerde, sistemlerde, e, şöyle ekranda, kadranda çıkıyor işte ne kadar bir menzil. Normal, e, fosil yakıtlı araçlarda da aynısını söylüyor, gösteriyor ama menzil dediğim işte şu kadar menzilin var. İşte elektrik istasyonuna şu kadar var gibi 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 bilgilendirmeler yapılıyor size. Aynı zamanda o süreç içerisinde sizi elektrik istasyonuna kadar, şarj istasyonuna kadar yetebileceğiniz kadar tasarruf modlarına geçirmeye çalışıyor. Bu da bir avantaj. Yani o dejeneratif dediğimiz şey işte frenleme yoluyla ya da yokuş aşağı gittiğinizde, boşta gittiğinizde o kaybedilmiş şarjı size geri kazandırır. Elektrikli araçlarda, istasyonlarda bu şekilde çalışır. Yani sistem, e, işte bazı firmalarda kart veriyorlar. Bazı sistemlerde işte kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz. Vesaire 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 gibi birçok şey var arkadaşlar. Yani o yüzden, e, bazı algıları yıkmanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Bir sonraki slayta geçiyorum. Burada elektrikli araçların bataryalarının ömrünü uzatmanın yolları var demiştik, değil mi? Daha demin anlattık işte. yüzde ondan yüzde seksene kesinlikle çıkmayın. Ee, yüzde ona düşürmeyin. yüzde seksenin üstüne çıkmayın. O zaman bataryanız daha uzun süre gidecek. Yavaş şarj ederseniz bataryanız bir tık daha ömrü uzun olacak. Çünkü eğer ki hızlı şarj yaparsanız bataryanızın ömrü ister istemez azalır. Telefonlarda da böyledir. Lityum iyon bataryaların bir özelliği de şudur. Hızlı şarja uyumludur. Ama hızlı şarj yapa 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 belli bir süre sonra onun ömrünün kısaldığını görürsünüz. Bu aynısı cep telefonlarında da var. Yani burada kullanılan lityum iyon dediğimiz bataryalar gerçekten, eee, çok şey bir batarya var yani. Güçlü bataryalardan bahsediyoruz. Yani enerjisi çok yüksek bataryalardan bahsediyoruz. Ee, batarya teknolojilerinde de anlatacağım bunlar. Yani mümkün mertebe dediğim gibi yüzde onun altına düşürmeyin. Yüzde, şey, yüzde yirminin altına düşürmeyin. Yüzde doksana kadar da şa-, yüzde yüze kadar da şarj etmeyin. Etmemeniz sizin bataryanızın uzun ömürlü olmasını sağlar. Diğer dediğimiz şey de bu bataryalar için söyleyeceklerim de, eee, şu, daha demin de bahsettiğim gibi, eee, eğer bataryanızın uzun ömürlü olmasını istiyorsanız kullanım ve bakım aralıklarını iyi yapmanız lazım.
Evet, geçiyoruz bir sonraki slaytımıza. Burada şimdi e, bir soruda şu var arkadaşlar. Sizin sorduğunuz, daha doğrusu e, benim daha doğrusu dışarıda gördüğüm e, insanların böyle kafalarında soru işaretleri olan şeylerden bir tanesi de elektrikli araçlar bakımları. Arkadaşlar, elektrikli araçlar normal bildiğimiz e, fosil yakıtlı araçlar gibi bakımları yapılır. Ama işte bunlarda yağ yoktur. Ya varsa da az bir miktar işte yağ konur, çalışır bilmem ne. Elektrik motoruyla çalışacağı için e, su kontrolü yapılır. E, bataryaların kontrolü yapılır, testi yapılır. E, her yirmi binde bir bakım aralığı mevcuttur. Her yirmi binde bir bakım aralıkları mevcuttur bu araçların. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu işin ehli olmayan hiç kimseye bu araçları emanet etmeyin. Asla ve katiyen bunu bilen kişilerin yapması lazım. Çünkü çok kuvvetli bir enerjiden bahsediyoruz. Yani kuvvetli bir enerjiden bahsediyoruz ki o yüzden ehil kişilerin yapması lazım. Şimdi bir önceki videoda şunu atladığımı düşünüyorum ama onu analiz ve değerlendirmelerimde söyleyeceğim. Birkaç daha e, açıklayacağım şey var. Bakım konusu da böyle arkadaşlar. Yani e, size zaten aldığınız firma bakım aralıklarını, tabii her firmadan firmaya bu değişiklik gösterebilir. Bazı firmalar on binde çağırabilir, bazıları yirmi binde çağırabilir. E, yağ, su, hava filtresi, işte polen filtresi gibi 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 işte normal periyodik bakımları yapılacak, yapılıyor. E, batarya kontrolü, su kontrolleri, bilmem ne kontrolleri, birçok kontrollerden geçiyor. O kadar. Bir de şöyle söyleyeyim, bunun maliyeti çok yok arkadaşlar. Bakım maliyeti benzinli ve dizele göre daha az. Bakım maliyeti daha az bunun. Bunu söyleyeceğim. Ve son slaytımıza geçtik. Analiz ve değerlendirmelerimizi bir yapalım arkadaşlar. Şimdi biz Türkiye'de yeniliğe açık değiliz demiştik, değil mi? Bir elektrikli aracın Türkiye'de, daha doğrusu dünyada o firmaya çok ciddi maliyetleri vardır. Bugün araçların ucuzlatılması, özellikle elektrikli araçlara milleti e, teşvik etmenin daha farklı bir yolları olmalıdır diye bahs- söylemek istiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Elektrikli araçlarda ben hep şunu söylüyorum. Uzun ömürlü bir e, kullanım istiyoruz. Yani çok uzun süreler şarjlarla gidilebilecek, işte atıyorum bin kilometre, bin yüz kilometre gidilebilecek şartlara da dönülecek. Elektrikli araçlarda bahsedeceğim. Benim analizlerime, değerlendirmelerime göre arkadaşlar günümüz teknolojisinin geldiği noktada bence bana göre en doğru, en iyi teknolojilere sahip. Türkiye'de işte TOGG olsun, TOGG olsun, B Y D olsun, Tesla olsun, bilmem ne birçok firma aslında bu işin, e, yetiştirici konumundalar. Tek sıkıntı nedir? Benim buradan otomotiv, e, sektörüne şunu söylemem gerekiyor. E, bu tip elektrikli araçlar için usta geliştirilmesi gerekiyor. Yani elektrikli araç bakım ustaları geliştirilmelidir. Çünkü her insanın eline elektrikli aracı veremeyiz. Normal bir benzinli motorda işte yağ filtresini sök, hava filtresini sök ya da yağı boşalt doldur gibi bir mevzu yok burada. Bambaşka bir sistemle çalışan bir sistem var karşımızda. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi benim analizlerimde işte bunlar mevcut. Sistem yüzde on, yüzde yirmi, yüzde kırk gibi bir oranlamayla baktığımızda Türkiye'de ciddi bir ivme kazandı. Elektrikli araca doğru bir kayım var. Ama daha, e, videonun başında da anlattığım gibi elektrikli araçlar, e, la alakalı kafanızda çok ciddi soru işaretlerinin olduğunu gördüm. Ve bir nevi bu, e, soru işaretlerinize bir nebze de olsa bu soru işaretlerinize bir, e, aydınlatma getirdiğimi düşünüyorum. İnşallah aydınlanmışsınızdır diye düşünüyorum. E, mümkün mertebe bizim bu araçlarımızda, e, elektrikli araçlarda dikkat etmeniz bir dikkat etmeniz gereken bir diğer konu hızlanma konusudur. Bunu hep defaten tüm elektrikli araçlarda anlattığım gibi, videolarımda da anlattığım gibi burada da söylüyorum. Çok çok dikkatli kullanılması gereken bir araç. Otopilot sistemleri var, bilmem ne var, bir sürü şeyi var. Türkiye'de otopilot dediğimiz şeyin yaygınlaşmadığını hepimiz biliyoruz. Onun altyapısı henüz hazır değil. O yüzden otopilotta aracınızı mümkün mertebe kullanmayın.
Videomuzda e, eğer daha böyle aklınızda soru işaretleri var ise e, elektrikli araçlarla ilgili dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Analiz ve değerlendirmelerimi de yaptım. Umut ediyorum video sizin için faydalı olmuştur. Ee, yani eğer videolarımızda başka şekilde istediğiniz şekil ve tarz var ise bunları bize yorumlarınızda bildirirseniz sevinirim. Yorum ve bildirimleri özellikle açmayı unutmazsanız da sevinirim. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. Biz buradan e, inanılmaz derecede sizden katkı alıyoruz. E, İnşallah herkesin bir elektrikli aracı olur diye umut ediyorum. Çünkü artık tasarruf devri. Tasarruf da elektrikli ya da hidrojenli araçlardan da geçecek. Çünkü fosil yakıt yani petrol bitecek dünyada. O yüzden e, önlem almakta fayda var diyorum. Benim nacizane fikrim bu. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumlarda eğer istemiş olduğunuz e, başka e, anlatmamı istediğiniz ya da benim aklıma gelmeyip de sizin aklınıza gelen sorular varsa e, yazabilirsiniz. Ben yorumlarınızı okuyup cevaplayacağım. E, sağlıcakla kalın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Güngör T V'de kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.